Önümüzde patika daralıyor, zaman ağırlaşıyor. Altınkaya'ya doğru, yükseklerin çağrısına doğru yürüyoruz. Saatler 14.30'u gösterdiğinde zorlu tırmanış yavaş yavaş yumuşamaya başlıyor. Eğim azalınca bedenlerimizdeki gerilim çözülür gibi olup adımlarımız hafifliyor. Önümüzde geniş yapraklı bodur ağaçlarla dolu serin bir orman açılıyor. Gökyüzünü süsleyen güneş artık yaprakların arasından ince sızmalarla yere vuruyor. Rüzgar geniş yaprakların arasından geçerken serin bir şarkı mırıldanıyor, terli alnımıza hafif bir dokunuş gibi değiyor.